Hepinize merhaba ve hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Okan. Bugün Hitman Absolution'un ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yeni serimiz Hitman Absolution oldu. Evet, bu seride inşallah eğleneceğiz. Bakalım nasıl bir seri olacak. Ben şöyle hemen bir ayar yapmıştım. Hani grafik ayarı, ses ayarı olsun. Hatta şöyle sesini biraz daha kıssak iyi olur. Şöyle şunu çekelim bayağı bir aynı yerlere çekelim hepsini. Ki ses çok olmasın. Değil mi? Tamam. Hatta müziği şöyle yapalım. Tamam. Tamam. Hemen şöyle new game diyelim. Yes diyelim. Artık neyse. Ne oynayalım? Hard'da oynayalım değil mi? Ne var? Expert. Aynen, biz Hard'da, Hard candır. Tamam. Bakalım inşallah eğlenceli bir seri olacak arkadaşlar.
Listen to me.
Hay bu ne sıcak ya.
I need you to be brave.
Evet, kel kafamız.
A man will come and take you away.
Adamdaki kasları görüyorsunuz mu? Sesini biraz daha mı kıssak, ne yapsak?
I cannot go with you.
Yok ya, iyi böyle.
This is how it has to be. This man is different. He will protect you.
Vay takım. Silahları geç.
Please don't judge him for what he might do.
O nedir? Evet, kulaklığımızı taktık. Bir silah daha vardı, onu da alsaydın yedekten. İşte giderimiz var. Kız güzelmiş. Ya şu oyunlarda kızları ne güzel yapıyorlar. Vallahi aşık oldum bak şimdi kıza. I'm sorry. Ne oldu lan, üzgün? Niye üzgünsün? Ne o? Ne o? Ne o? $1. Bir sen. Her neyse. Ondan işte.
Maybe someday you will understand.
Başlamayı düşünmüyor musun ya? Ben başlamak istiyorum artık. Ben oynamak istiyorum. Ben yürümek istiyorum. Ben ateş etmek istiyorum. Ben birilerinin boğazını kesmek istiyorum. Hunharca kesmek istiyorum. Hunharca ateş etmek istiyorum.
47.
Bu nasıl helikopter lan?
This is Benjamin Travis.
Uzay mekiği gibi.
Money has been wired to your account.
Welcome to Chicago. I appreciate you taking this assignment, 47. It is never easy targeting our own, but Diana Burnwood's treason must be dealt with.
Ha.
Quits it in one of the teams, but this is a job for the scalpel.
Allah. Neyse hadi başlayalım artık ya.
Reasons are irrelevant.
Exactly.
Helikopter çok güzel.
Good luck, 47.
Helikopteri yaralarım. Yalarım yalarım. Helikopter yalayan ilk insan olarak tarihe geçmek istiyor. Evet, dondurmacı. Biz bir dondurmacıyız aslında. Git diyor bak, gitti. Gel sana bir dondurma yedireyim.
Sir. Yeah, it's an ice cream truck. Yeah, I know. I'll get rid of it.
Ya gel gel, göstereceğim ben sana.
Hey, get out of here. We don't want anything. What about your partner? What partner?
Ya gördün mü? Gördün mü? Dondurmacı, her dondurmacıya güvenmeyeceksin işte. Kız olduğunu düşün. Hakan Bey abrak diyor lan. Hakan mı? Ne Hakan'ı? Neyse hadi başlayalım gayrı ya.
During this assignment, three elements will be highlighted.
Evet. Karakterimiz gayet sert, karizmatik, takım elbiseli, kıyak.
First of all, try to kill the suspicion and try to remain undetected. Let's look at the interface.
Evet, burada bir dondurma arabamız var.
In the lower left corner indicates your health.
Evet, şöyle iki tane çift silah.
The radar. Use it to keep track of enemies and objectives.
Çok da güzel ha.
In the lower right, the weapon you have selected and if it next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available.
Neyse hadi gidelim bakalım. Koşamıyoruz galiba.
If it is you cannot rely on instinct abilities.
Biz nereye geldik ya? Burası ne? Aa, koşuyoruz. F1 tamam. Tamam, dur, ESC'ye bastık. Bastık.
According to ICA Division Traffic, I Diana.
Görevler mi bunlar? Objective diyor. Inventory ne? Ha. Tamam. İki tane silah var. Yürü bakalım.
You are about to enter a restricted area. The guard up ahead will try to suppress you, so keep low and try to slip past unnoticed.
C. Ha, buradan gideceğiz.
Approach the cover in front of you.
Space, ha, pozisyon mu alacağız? Ne? Aa, orada adam varmış, görmedim. Şimdi onu şey yaparız. Boğar mıyız?
Anyone who just waltz in here like the goddamn well.
Boğarız. Boğduk. Çok güzel boğduk. Gözlüklü ajan mı olur lan?
Benefit of this introduction, try to remain unseen with discretion.
Bu ne lan? Adamı sürüklüyoruz. Şöyle şu kenara bırakalım o zaman. Ses yaptık lan. Ha, bunun içine mi giriliyor?
You are now hidden. If anyone see you enter, you are safe.
Aa ne güzel lan. Güzelmiş.
Decide to peek out.
Şimdi şuradan bir kayayı alalım biz. Kaya mı tuğla mı artık neyse. Ateş etsek duyarlar mı ki bizi ya? Ha.
When you are in cover, it is harder to aim for the head.
Ha.
Increase your precision by steadying the
Of. Of.
clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will
Of ne vurduk ya. Dur lan, adam yok değil mi? Ha bu ne sıcak ya. Ter akıyor. Hayvan gibi ter akıyor. Dur şimdi onu biz dump ne lan? Dur bakayım, dump diyor. Oha, adamı çöpe mi atıyor? Yok artık.
The body is now hidden. The container has room for one has room for you to holster.
Aa bak orada biri daha vardı. Dur şimdi bak.
Use your fiber wire for sight and
Tamam, onu boğacağız.
Something must have gotten her spooked.
Kimle konuşuyorsun lan sen?
Clean kill.
Gerizekalı.
Notice the fiber wire allows you to drag your target and
Gerizekalı. Onu da çek şöyle. Çek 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 çek. Şöyle şu köşeye bırak. Yılan sansınlar. Aha burada bayağı bir kişi var. Burayı bence biz ne yapalım biliyor musun? Tarayalım anasını satayım. Bak.
What the? Man, strange noises here. Looking into it. Over.
Ama nişan alamıyoruz. Ha, görüldük. Allah kahretmesin ya.
protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Bak bak herkese haber verdi. Orospu çocuğu. Öldürün amına koyayım.
Allows you to relocate
Lan öl. Lan ölsene amına koydum. Geber lan. Sen de geber. Var mı başka? Ha var orada. Gördüm onu, kafayı gördüm. Nereden ateş ediyor lan o? Hain köpek. Vallahi yakaladığımı öldürürüm, açık açık söyleyeyim. Bu ne? Enter, bu ne? Oha bu ne oğlum? Neyin içine girdik ki lan biz?
You were seen entering, which means you cannot effectively hide.
Çık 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 çık.
Nereden gördük ya? Tüh. Lanet olsun. Arkamda biri mi vardı? Bu ne? Ha. Anlamadım ama olsun. Yeh be, ne doğruyoruz resmen ya. Tamam mı? Bu ne diyor? Tüm şeyleri ne yap diyor? Checkpoint'miş o. Tüm düşmanları temizleyip oradan checkpoint mi alacağız? Var mı düşman görebilen? Gördüm. Tamam, temiz, gidelim hemen checkpoint'imizi alalım.
Use instinct to locate.
Sonradan sıkıntı çıkarmasın bize. Tamam, buradan checkpoint'imizi aldık. Kalk bakalım yavrucuğum sen.
If you die or if you choose to restart, you will start at this location.
Geç oğlum, ne yapacaksın space'e şeyi pozisyon almayı. Ay terliyorum. Koş bakalım, koş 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 koş. Aç şuradan kapıyı güzelce. Şimdi.
Use instinct to anticipate enemy.
CTRL. Ha, CTRL, anladım anladım.
The guard is headed for the railing when they approach you.
Hissediyoruz.
This gig is like watching paint.
Değil mi?
This service is
Bak şimdi bak, bunu ne yapacağım bak. Öyle ya da bunu boğalım yani. Oha, ne güzel boğduk.
Clean kill. You can
Bunu da şöyle çat bir tane koyalım. Silah heh, bırakmış.
Your current weapon is unsilenced. Consider using your silence.
Ha, buradan buna girebiliyoruz. Bu ne? T. Diyelim bakalım ne yapıyor. Ha, kılık değiştiriyor.
Guardian. In this disguise, you are allowed to be.
Tamam, çok güzel. Şimdi bunlar bizi tanımayacak mı?
Be mindful that other gardeners disguise if you come too close.
Bakalım bakalım.
Trick the gardener.
Ha, CTRL'ye basınca bir de yüzünü kapatıyor anladığım kadarıyla. Biz şöyle yüzümüz kapalı kapalı geçeceğiz herhalde oradan.
Instinct is enough.
Tamam, güzel.
The guards up ahead will not be suspicious, but you should keep a lookout for other gardeners.
Bir dakika bir dakika geçelim, bir dakika. Bir saniye. Şuradan bir geçelim. Pardon.
Sorry, this area's off limits unless there's security.
A gardener is onto you. Your enemy is already suspicious of your disguise. Using instinct will be ineffective. Calmly walk back to your disguise is blown. Enemies will be looking for a gardener. To clear your identity, you will only need to witness it by climbing up
Ya gene mi ya? Ya öleceğim ya.
Vurdum mu? Vurdum vurdum. Kaç. Kaç, öleceğim, kaç. Kaç, sikerim kostümünü, kaç. Şuraya nişan al böyle, Allah ne verdiyse tarayalım buradan bak. O kadar diyorum. Al şunları da. Gelin bakalım. Öldü mü? Mis. Gel. Gelseniz oğlum. Vallahi bak ben giderim. Buradan aşağı mı atlayacağız? Ne yapacağız? Yukarı mı tırmanacağız? Ha? LED gene lan. Ha tamam. Tırmanacağız.
Assessing mansion approaching target.
Limit down. Tamam, aşağı indik. Q şey diyor. Camları geç diyor işte. Tamam, çık tekrar yukarı. Tamam. Şöyle şunu ne yapacağız? Pull. Aa, adam aşağı attık. Güzel.
All witnesses, you are now mansion.
Şimdi geldik.
Your current disguise will be guards.
Şuradan şunu boğalım bir.
Either find a new disguise or try to remain undetected.
Tamam, kırdık boynunu. Kırdık boynunu. Ama bunu buradan bence... Ya dur ya. Ya dur, siktir et. Şuradan çek bacağından. Çek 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 çek. Aa, orada bir checkpoint'imiz daha var. Tamam, bırak bunu buraya. Şuradan checkpoint'i al. Şu daha demin nereden açmıştık? F1 miydi? O inventory'de bizim kostümümüz duruyor mu? Durmuyor, lanet olsun. O zaman şu adamın kostümünü alırım ben. Evet, çift çift şey mi yapılır? Operasyon mu yapılır? Tamam.
The mansion's disguise gives you full access to the mansion entirely.
Güzel. Aa, adam çıplak kaldı. Onu da ona giydirseydik keşke.
Be mindful that other mansion guards see through your disguise and
Evet. Şimdik.
safe distance.
Kimsecikler var mı? Kimsecikler yok burada. O var mı bilmiyorum. Şurada bir kıyafet var. O neymiş? Ha tamam. Disable. Tamam, güvenliği devre dışı bırakıyoruz. Tamam, bıraktık. Oradan kanıt aldık.
Throughout the game, you will find evidence.
Tamam, aç bakalım kapıyı.
Evidence will be waiting for you to Beyond this door, the radio system will be turned on.
Aç.
It will monitor your playstyle and progress.
Hadi aç.
You can see it in the top left As always, how you handle your
Evet, geldik gene saçma sapan bir yere. Burada kimsecikler var mı? Var, orada iki kişi. Ha, burada aşçı maşçı var.
Use instinct to locate objects of interest. You are being arrested. Do not run.
Olmadı.
Instead, face surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
Öldük.
The body has been found. The guards will be more alert.
Gelmeyin. Tek gelmeyin, kötü olur. Siz bilirsiniz, gelin lan. Oha, nereden geldiniz?
Your disguise is blown. Enemies will be
Oha, öldük mü? Ölmemişiz. Ama ölmek üzereyiz. AK kart var orada. Of. Silahları toplayamıyor muyuz? Toplayamıyoruz galiba, neyse. Bu ne?
turning on a radio to see
Neyse, siktir, radyoyu ne yapacağız götüreceğim sonra. Aa, orada bir şey gördüm. Tamam, al bunu. İşimize yarar. Geç tuğlayı ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Orada. Ha. Ha. Şuradan mı gideceğiz biz? Sanırım buradan yukarıya doğru akacağız. Doğru mu düşünüyorum? Aynen.
What's that guy's unit doing here?
If your score is higher, you will unlock an assassin technique. Open the notebook to see your next unlock.
Evet. Ne oldu baba? Şu öldüm be. Gidelim yavaşça. Normal kapımızdan gidelim biz. Allah oyun güzelmiş ha, bak akıcı bir yönü var. Sevmedim değil hani. Var mı kimsecikler? Orada bir kişi var, burada yok. O bir kişiyi indirmemiz gerekiyor.
Everything we stand for.
She's too dangerous to be left alive.
Tamam. Orada sadece bir kişi mi var? O galiba patron matron falan, onu mu yakalamaya geldik biz diye düşünüyorum. Galiba öyle şeyler. O ne? Oha, hatunmuş lan bu. Aa, kıyafetimizi de değiştirmişiz. Hadi biraz gök görek. Arkadaşlar bu arada kapı açık, dışarıdan ses gelirse kusura bakmayın.
Wait.
Göremedim ki. Ama olmaz ki be. Üstüne şey örtmüşler. Oyun bozuk. Bence işini gör, ondan sonra öldür.
47?
İşini gör öyle öldür. İşini gör öyle öldür.
I should kill you. Why did you do this?
Ya işini gör öyle öldür. Bak öldür, öldürme demiyorum. İşini gör öyle öldür.
47!
We all have our limits. Even you, 47. We used to have honor.
Diana,
No. I had to take them away from the doctors.
Biz neyin kafasını yaşıyoruz? Sevgilimiz mi bu ne?
I knew you would understand.
Something's not right.
Bu ne ya? Ha, oluk oluk ter akıyor ya.
You won't last long.
There's no time.
Ama böyle olmaz ki.
You still have a chance.
In my room.
Ben bu şartlarda çalışamam.
A letter.
Bir zarf çıktı. Bu ne zarfı? Ne zarfı?
Go and run. Before Travis finds out. Please, do not let her turn into you. Promise me.
I promise.
Allah Allah. Niye öldürmedik ki onu? Geri girebiliyoruz mu oraya? Dur.
Running is noisy and makes it easier to
Kimse var mı? Kimsecikler yok. Tamam. O orada bayağı bir kişi var. Evet, orada bayağı bir kişi var. Harbiden. Şimdi bir plan yapalım. Çünkü hepsini bir anda alamayacağız.
Killing enemies swiftly and with great precision.
Gizlice öldürmemiz gerek.
Positioning your targets, you expend instinct rapidly.
Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Yani kesin kapışacağız galiba.
Turn the camera to focus on your enemy, then lock the shot. Fatal damage. Focus on the neckline. Make sure you deal fatal damage to all four enemies.
Oha. Oha. On katliam yaptık. Oha lan. Ağzım açık kaldı. İyiymiş. Ben şu silahımızın şeyini değiştirelim. Gene mi bir karı? Daha demin vurduğumuzun neydi? Daha demin vurduğumuzun kızı falan mıydı? Güzel. Bu daha güzel yatakta. Yanlış anlamayın beyler, konuşmak muhabbet etmek için dedim. Hani yatakta daha rahat muhabbet edilir, yoksa siz içiniz fesat. Biliyorsunuz bunu.
She's dead, isn't she?
Evet.
Come on, stay close to me.
Where are we going?
Ya yürü git kız. Hadi ne diyorsan onu yap, vururum bak. Vururum. Kontrol bende olsa ben neler yapacağım da size işte. O araba süreceğiz. İnşallah biz süreriz.
Get in. It's done.
Aha, bıraktık mı ajanlığı mı bıraktık? Keşke biz sürseydik ya. Ne yaptık lan?
What are you doing?
Arabayı yaktık. Lan oğlum o araba yakılır mı ya?
Why did the agency want you?
I don't know. I guess I might have.
Diana did this for you. Why?
Please, she was my only friend. She took me away from the doctors.
Ha. Ben buna bir yama bakayım varsa ya. Oğlum bu adama bir şeyler yapmışlar küçük çocukken herhalde.
Tell me about the doctors.
It's really blurry.
Allah Allah, bir şeyler yapmışlar ama neyse.
Bad dream.
İleride öğreniriz. Ben buna bir Türkçe yama bakayım. Var ya Türkçe yama ikinci bölüm Türkçe yama ile birlikte gelir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bundan sonra nefes alayım bir dakika. Bu videodan sonra Dying Light videosu gelecek arkadaşlar. Onun da haberini vereyim. Şu anda 4 tane serimiz var bildiğiniz gibi. Ne var? Prince of Persia The Forgotten Sands var. Dying Light var. The Long Dark var. Ve yeni serimiz olan Hitman Absolution var. Hepsi hayırlı uğurlu olsun. Tamam. Ha. Ne yaptık biz? Bölüm mü geçtik? Ha, bölüm bölümse o zaman bölüm bölüm oynayalım. O zaman ne yapalım? Bu bölümün burada sonuna gelelim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.